Kıymetli insanlar, hepinizin bayramı mübarek olsun. Bu bayramda biraz hüzünden bahsetmek istiyorum. Gönlüm tıpkı bir sorular harmanı, kafamda meçhuller, cevabı sisli, sarmış büyülü hüzün dört bir yanı, kalbim annemin kalbi gibi hisli. Bu şiir bize ne söylüyor? Hüzün nedir? Gam mıdır? Keder midir? Kasvet midir? Hayır, yani hüzün bunların hiçbirisi değil. Peki nedir? Hüzün bizim yol arkadaşımızdır. Neden mi? Çünkü bizim bir hedefimiz var. Hüzün biraz böyle dava, mefkure buğutlu bir meseledir. Mefkuresi olan herkes bu hüznü yaşar. Çünkü hüzün diğer gam, kasvet ifade eden kelimelerde olduğu gibi elindekinden mahrum kalmak, hedeflediği şeylere ulaşamamış olmak gibi meselelerle alakalıdır. Ama şöyle bir farkı vardır hüzünün. Bizim hedefimiz cennete girmek, cemalullah'la şereflenmektir. Yani bazıları kıymetli insanlar şerefini iktidarda arar, bazıları zenginlikte arar, bazıları başka şeylerde, şöhrette arar mesela. İmanlı insan, hani iman kalbe bir çekirdek gibi kalp toprağına girdikten sonra meyvesini miraçla, Sidretül Münteha'ya ulaşmış ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, meyvesini miraçla veren bir yolculuğa çıkmak demektir. Ve işte hüzün bu yolculukta bizim yol arkadaşımızdır. Ne zamana kadar? Ve kâlul hamdülillâhillezî ezhebe annel hazen. İşte buraya kadar. Ayet-i Kerime diyor ki şöyle dediler cennete girdikleri zaman. Bizden hüzünü gideren Rabbimize hamdolsun. Adin cennetine girmişler, altınlar, inciler, böyle ipekten elbiseler içerisinde ve oraya ulaştıkları zaman bunu söylemişler. Neden orası? Çünkü yol orada bitiyor, neticeleniyor. Ondan sonra artık kaybetme korkusu olmadan yolculuk devam ediyor da ondan dolayı. Biz bu imtihan dünyasında her an kazanabiliriz, her an kaybedebiliriz ve ömrümüz olduğu sürece sınanmaya devam ederiz. O yüzden kıymetli insanlar, gamdan, kasvetten farklı olarak biz hüzünlü insanlarızdır. Hüzünlü Nebi'nin ümmetiyizdir. Mevlana'nın tabiriyle kamışlıktan kopmuş gelmiş bir ney gibi her üflendikçe vatanın özlemiyle hasret sesi çıkar içimizden.
İşte bugün için yurdumuzdan ayrı kalmış olmak, eşimizden, dostumuzdan, yakınlarımızdan ayrı kalmış olmak onun sadece bir parçasıdır. Asıl eşimiz, dostumuz, annemiz, babamızla beraber Rabbimizin cennete gir hitabına mazhar olduğumuzda biz asıl yurdumuza kavuşmuş olacağız. İşte oraya kadar ki bütün ayrılıklar eğer bizi asıl maksada taşıyan, hani bir roket uzaya giderken parçalar bırakarak gidiyor ya belli yerlerde. Eğer bunun gibi yani bizi amaca ulaştırmak üzere ayırmak zorunda olduğumuz parçalarsa eğer, o zaman sevinebiliriz. Hüzün içerisinde sevinç, sevincin yanında bir hüzün. Neden? Çünkü elde ettiğimiz şeyler güzel ama daha ötesi var. O daha ötesine ulaşabilmenin hüznü kalbimizi sarabilir. Sarmalıdır da yani. Bu açıdan baktığımızda bayramlar biraz da hüzündür. Ve her sene bizi işte bu imanla başlayan, miraçla neticelenmesini arzu ettiğimiz yolculuğa taşıyan kilometre taşı gibidir. Bu kilometre taşlarında iki tane de bayram yer alır. Ramazan bayramı biraz daha ferdi, biraz daha bireysel gibi, Kurban bayramı daha içtimai, daha toplumu ilgilendiren, hatta bütün insanlığı ilgilendirir gibi durur. Ramazan'da oruçlarımızı tutarız. İşte Kadir Gecesi'ni gözleriz. Kadir Gecesi'ni ihyayı, yakalamayı hedefleriz. İnşallah Ramazan içerisinde ruhumuzda belli duygular yaşarız mesela, manevi esintiler hissederiz. Bunlara mazhar olmaktan dolayı bir manevi sürur ve neşe hissederiz. Bayram gelir, Ramazan'dan ayrılırız. Onun bir hüznü kaplar. Ramazan'da mazhar olduğumuz güzelliklerin daha da ilerisinin olduğunu düşünür. Keşke daha ilerisine ulaşabilseydim, ulaşamadım deriz mesela. Onun bir hüznü kaplar. Dolayısıyla bayramda eşimiz dostumuzla böyle büyük aileyle bir bayram kahvaltısı yaparken diğer taraftan da bu manevi neşvenin zaman dilimi olarak geçmesinden kaynaklanan bir hüzün bizim kalbimizi sarar. Kurban Bayramı'na geldiğimiz zaman bir tarafta kurban ibadeti var, bir tarafta hac ibadeti var. Kurban ibadetiyle mesela biz bu sene hırsımızı kurban ederiz, kestiğimiz kurbanla beraber. Gelecek sene kinimizi kurban ederiz. Ondan sonraki sene hasedimizi kurban ederiz. Yani bunların dünyaya dönük yüzlerini kurban edip hepsini ahirete çevirmeye çalışırız. Çünkü bu duyguların hepsi büyük hedefe ulaşmak üzere bizim için verilmiş araçlardır aslında. Bunların yönünü çevirmeye çalışırız. Kurban eğer bu manada Kurban ibadeti icra edilebiliyorsa bizim için tam yerini buluyordur. Diğer tarafta hac ibadeti bulunur. İmkanı olan insanlar her sene bütün ümmeti Muhammed'i temsilen, hatta insanlığı temsilen, çünkü ümmeti Muhammed uhricet linnas, bütün insanlar için çıkartılmıştır. Bütün insanları temsilen giderler, Kabe'yi istilamla yola çıkar, Mina'dan, Arafat'tan geçer, Müzdelife'den yeniden Mina'ya gelip Kabe'ye döner, tavaflarını yaparak o circle'ı, o halkayı tamamlarlar. Temsili bir mahşer profili orada, mahşer manzarası sergilerler. İşte biz o mahşerde amel defterini sağdan alanlardan isek bizim için asıl bayram odur. Bu iki bayramda yaşadıklarımız o nihai amaçta amel defteri sağdan geldiği zaman yaşayacağımız sevincin göstergeleridir. Eğer o göstergeler bizim nihai amaçta amel defterini sağdan aldığımızın esintilerini getiriyorsa işte biz orada ümitlenebiliriz ve o adin cennetlerine girmeye gözümüzü diktiğimizden dolayı ah asıl memleket, ayrılıkların olmadığı, elemin kederin olmadığı, imtihanı aşmış olarak Rabbimizin cemaliyle şeref yap, ona şükürle kullukta derinleştikçe derinleşen, hüzünsüz, kedersiz lezzetlerin olduğu o bizim ana vatanımız var ya, işte oraya gözümüzü dikmiş olarak dururuz ve oraya ulaştığımız zaman Elhamdülillahillezî ezhebe annil hazen diyeceğimiz günü gözleriz. Şimdi işte eşimizden, dostumuzdan ayrı kalmamız, akrabalarımıza ulaşamıyor olmamız, mesela telefonla konuşurken bir yakınınız, mesela çocuğunuz amcasını, dayısını, halasını aradığı zaman telefonun öbür ucundaki amca, dayı, hala isminizi bile anmaktan çekinip ne yapıyor diye sizi soruyorsa mesela, kalbinizde böyle bir burukluk meydana gelebilir ama bu burukluklar gelip geçici burukluklardır. Asıl mesele onlardan hiç ayrılmayacağımız gün meselesidir. İşte bu ayrılıklar, bu ayrılıkların dünyadaki bize vermiş olduğu gamlar, kederler hiç ayrılmayacağımız zamanın müjdecileridir. İnşallah onların müjdesi gibi görürüz. Bu dünya mücadele dünyası olduğu için biz işte bu kalbimizi burkan, hislerimizi tetikleyen, gözlerimizden bazen yaş gelmesine sebebiyet veren hadiseleri hatırladıkça, daha doğrusu unutmak mümkün değil. Her an onlarla beraberiz. Her an tazeleniyor. Onlara karşı merdane durur. Namık Kemal gibi deriz ki, Sipihrin bahtını, ikbalini hep payimal ettim.
Hamiyet mesleğinde terki evladu iyal ettim. Hayatımdan muazzezken vatandan infisal ettim. Sebat-ı azmime hail deni dünya mı kalmıştır? Dünya mücadele dünyası. Ve biz bu mücadeleyi aslında nefsimizle yapıyoruz. Şeytanımızla yapıyoruz. Onun dışından gelen baskılar, şunlar, bunlar, yıldırmalar aslında o dış baskıyla bizim içeride nefsimizi terbiye edip şeytanımızı bağlayarak gerçek özgürlüğe doğru bizi iten saiklerdir. İnşallah bu dünyada altının ateşte tecrübe edilerek curufundan toprağından ayrılıp ışıl ışıl hale geldiği gibi biz de dünyada nefis ve şeytanın yüzümüzü karartan taraflarından sıyrılıp alnımız ak, yüzümüz pak, Rabbimizin o her şeyi ihata eden kelamının Ya eyyetühen nefsül mutmainne hitabıyla neşelenip bütün hüzünlerden kurtulacağımız günü bekliyoruz. İşte bu bayramlardaki hüznümüz oraya diktiğimiz gözümüzün baktığı yere nispetendir. Kıymetli insanlar, hepinizi o hüzünlerden arınmış, cemali bakemal ile şereflenmiş ve hiçbir hüznün olmadığı, hiçbir ayrılığın olmadığı adin cennetlerinde bugün kimden ayrılmış olmanızın acısını yaşıyorsanız onlarla beraber bulunmak üzere o bayramlarla sizi kutlamak istiyorum. Bayramınız dünya ahiret mübarek olsun ve bayramınız sağ taraftan amel defterini almakla tamamlansın. Hepinize hayırlı bayramlar.